Herkese merhaba. Şu anda Onvo RX7 serimizin korna montajıyla birlikteyiz. Orijinal farlarını size daha önceki Onvo RX7 tanıtımında göstermiştim. Orijinal farlarımız 0.11 ile aynıydı. 0.11 ile aynı olduğu için de korna sesi biraz geliştirilmiş yüksek çıkması için ama maalesef yeterli değil. Böyle hızlı süratli bir cihazın yeterli kornası yok. Bu yüzden biz de yine her scooter Onvo'nun her modelini yaptığımız gibi RX serisine de korna montajımızı gerçekleştiriyoruz. İlk etapta kornamızı burada bize aksesuar takabilmek için aslında biraz bırakılmış olan vidalardan birine taktık. Kornamızın şurada göstereyim. Kablo bantlarına dair parçaları da taktık. Kablo geçirmelerini yaptık. Fabrikasyon kablo kullandık. Şöyle göstereyim. Şu açıdan göstersem daha iyi olacak. Şöyle göstereyim. Fabrikasyon kablo kullandık. Yani ekstrem bir kablo olduğu ya da farklı bir kablo olduğu anlaşılmıyor. Yani şurada gördüğünüz gibi şu kablolar nasılsa far kabloları onunla aynı cins siyah fabrikasyon kablo. O yüzden herhangi bir anlaşılma durumu yok. Kötü görünme durumu yok. Şimdi ise içindeki bağlantılarına geçeceğiz. İçindeki bağlantılarını yapıp cihazı kornaya hazır hale getireceğiz. Kornasını çalışır hale getireceğiz. İlk önce içine de bakalım isterseniz. Şöyle çıkaralım. Evet, 25 amperlik 60 voltluk 25 amperlik bataryamız burada. Gördüğünüz gibi bir 60 volt 25 amper alacak kadar daha derinliğimiz var. Çok büyük kasa. Şöyle bir parmak kadar derinlik var. Diğer elektrik tesisatımızda gördüğünüz gibi motorların 3 kablosunun kalın kabloları normal, hani diğer skuterlarda olduğu gibi birbirine geçmeye değil, hani güçten dolayı çıkmasın diye böyle kenetli bir vidalı sisteme çevirmişler. Şu diğer soket aynı. İki tane beynimiz de orada duruyor. 60 voltluk 37 ampere kadar anlık amper çekebilen beyinlerimiz orada. Şimdi biz korna tesisatımızı, orijinal korna tesisatımızdaki kabloları iptal edeceğiz. İptal edip yerine bizim kornamızın şöyle kablosunu geçirmiştim, göstereyim. Şuraya kadar fabrikasyon, şuradan itibaren montaj kablosu yaptım. Yine yüksek akıma dayanıklı sizlere gönderdiğim kablodan aynısı, yani benim kendi kullandığım kablo. Sizlerin scooter'ına da montaj yaptım. Şimdi lehim makinemizi alalım. Lehim makinemizi alıp şöyle şöyle koyalım. Bunu fişine takalım. Fişine takıp Evet, fişimizi de taktık. Şu an kablolarımızı hazırlamaya başlayacağız. Çünkü dediğim gibi hani şöyle göstereyim. Şurada bir artı ucumuz var. Kornaların artı ucu, ona kablolu yapmamışlar. Soketli yapmışlar. Artı ucumuzu, yani şu kablomuzu hiç lehim işlemi yapmadan tesisata orijinal şekilde soket takarak yapacağız. Yani elimizde olan soketlerden kullanacağız. Şöyle göstereyim. Tekli bir kablolu soketimi hazırladım. Diğer pinini söktüm. Bunu buraya bağlayıp direkt kornanın artısını buradan yapacağız. Bu sayede tamamen orijinal olacak. Yani herhangi bir tesisatta kesme işlemi yapmamış olacağım. Yani çok önemli değil açıkçası da işte minimum kesme biçme daha iyi olur diye düşündüm. O yüzden sokette varken hazır. Başka bir şeyde kullanmaya gerek duymadım. Şimdi kablomuzu hazırlıyorum ben. Şöyle göstereyim. Kablomuzun ucunu açtım. Lehim yapacak olduğumuzun. Bir de makaronumuzu alalım. Lehimimize başlayalım. Böyle işlerde tabii ki hani bu kadar sarsıntılı yüksek süratle giderken cihaz tabii ki lehimli olması çok daha iyi olacaktır. Yani burada onu tavsiye ediyorum. Müşterilerime kargo gönderirken de lehim olsa daha iyi olur diyorum. Hani ben lehimsiz şekilde yapacağınız şekilde kalın kablolu gönderiyorum ama yani lehim olsa çok daha sağlıklı olur diyorum. O yüzden lehimi tavsiye ediyoruz. Lehim makineniz varsa önceliğiniz her zaman lehim olsun. Sonuçta lehim ömürlük. Herhangi bir kısa devreye de yol açmaz. Çukurda çıkıntı da yapmaz. O yüzden lehim en iyisi. Size tavsiyem o. Eğer lehim makineniz yoksa sıkıntı yok da hani sağlamlık açısından diyorum. O yüzden şimdilik lehim telimizi de alalım. Lehim telimizi de alıp işlemimize başlayalım. Evet, lehim telimizi de aldım. Lehim makinemiz yandan ısınıyor. Şöyle lehim makinemiz ısınıyor. Lehim telimizi de alalım. Şöyle kaliteli bir işçilik olması adına da lehim teli, makaron. Bunlar önemli ve lehim pastamız. Lehim pastamızı da alalım. Bunların hepsi önemli. Kaliteli bir işçilik adına. Çünkü lehim pastası çok işe yarıyor lehimlemede. Şöyle kablomuza başı lehim teli pastasına daldıralım. Şöyle. Evet. Şimdi lehim telimizi de alıp şurada lehimleyelim. Şöyle size de gösterelim. Şöyle.
Evet, şöyle nazikçe lehimliyoruz. Zaten lehim pastası olduğu için hemen tutuyor. Avantajı o lehim pastasının. Hemen lehimlemenizi olanak sağlıyor. Diğer bağlayacağımız kablomuzu da hemen lehim pastamızı sürdük. Onu da şöyle bir küçük bir yerde sabitlemesini yapalım. Şöyle tesisatımıza zarar vermeyecek şekilde. Onu da bir güzel lehimlemesini yapalım. Evet, onu da lehimlemesini yaptık. Şuraya lehimimiz düştü, onu alalım. Tamamdır. Şimdi makaronumuzu alıyoruz. Geçiriyoruz makaronumuzu. Sonra diğer soketimizi alıyoruz. Şöyle göstereyim. En kolay lehimleme yöntemi. Sonra bu iki kablonun lehimini eritip birbirlerine ömürlük sabitliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi. Biraz da üfleyelim, lehim soğusun. Tamamdır. Evet, lehimimiz soğudu hemen. Şimdi çakmağımızı da alıp lehimimizi, evet, şu anda ısıtma işlemini de yaptık makaronumuzun. Makaronumuz hazır. Şimdi biz şurada dediğim gibi artı kablosunu, kornanın artı kablosu şurada, onunla birleştiriyoruz. Ve bu sayede şurada göstereyim size de. Şurada onun kablosu. Şöyle size de gösterelim. Bunu hazırladık. Kendi hazırladığımız soketimizle geçmeli bir şekilde yapıyoruz. Evet, taktık. Şu an görüldüğü üzere benim kornamın artısıyla soket, yani orijinal tesisatındaki artıyı birleştirmiş olduk. Şimdi ise sıra eksimizde. Eksimizi yapmak için tabii ki tesisatı keseceğiz. Buna mecburuz. Yapamıyoruz. Soketli yapmamışlar onu. Yani doğal olarak tabii ki eksi kablonun soketli olması çok da mantıklı olmaz. Hepsi ayrı ayrı kablolu soketli olsa yani firma yetiştiremez. Şuradan eksi kablomuzu alıyoruz. Şöyle kestik. Evet. Tabii yerimiz biraz dar. Şöyle biraz yer açalım. Evet. Soketten de biraz çekelim. Şöyle siyah kabloların yerini açalım ki biraz daha kolay işlemimiz olsun. Şimdi şu kablomuzun sıyırmasını yapalım. Evet. Sonra ilk etapta bu siyah kablomuzla, kornamızın siyah kablosuyla birleştirelim. Şimdi adımları size tek tek gösteriyorum. Birleştirip şuradan pastasını sürüp burayı lehimliyoruz. Burayı şimdi lehimleyeceğiz.
Lehimleyeceğiz ki sonra üçüncü kabloyu, yani siyah kabloyu kestiğimiz zaman 3 siyah kabloyu tekrar birleştirmemiz gerekiyor. Çünkü o farların eksisi aynı zamanda. Evet, şöyle şu şekilde lehimimizi sürdük bolca. Şimdi makaronumuzu alalım. Bunda bir tık kalın makaron kullanalım ki <clears throat> 3 kablonun lehimlemesini yapacağız çünkü. Lehim telimizi koyalım. Şuraya düşen artık lehimlerimizi de alalım. Şimdi şunu şöyle geçirelim. Şunu şöyle geçirdik. Şimdi diğer kestiğimiz siyah kabloyu bulalım. Evet, burada o da. Biraz çalışma yerimiz tabii ki dar dediğim gibi. Özenli çalışmak gerekiyor. Bir şeyi koparmamak gerekiyor. Diğer kablolara zarar vermemek gerekiyor. Sonuçta orijinal tesisatı zarar verip uğraşmayalım. Evet, sıyırmasını yaptık. Şimdi bunu da pastamıza daldırıyoruz. Pastamıza daldırdık. Dediğim gibi onun yeri dar. Çok nazik çalışmalıyız. Zarar vermemeliyiz. Herhangi başka bir kabloyu eritmemeliyiz. Şöyle nazikçe lehimini yapıyoruz. Bir yere lehim damlatmamalıyız. Evet, lehimini nazikçe yaptık. Hatta şunu sökelim, karşı tarafa takalım, daha iyi olur. Şimdi karşı tarafa takalım. Şimdi asıl zor iş. Şimdi 3 kabloyu birleştirmekte. 3 kabloyu birleştirirken biraz sıkıntı yaşayacağız. Bir sürü kablo var. Şöyle yapalım. Kırmızı kablomuzu çekelim. Evet, şimdi başka kabloları eritmeden 3 kablomuzu birleştirdik. Evet. Şimdi makaronumuzu yapalım. 3 kablomuzu birleştirdik. Özenli bir işçilikle. Şimdi makaronunu da yapalım. Şöyle makaronu da ayarlayalım boyunu. Başka kablolar da geliyor. Onları da eritmemek lazım makaronu yaparken. Yani çok dikkatli bir işçilik gerekiyor, öyle söyleyeyim size, her açıdan. Evet, makaronu da yaptık. Şu anda tesisatımızın tamamen bitmiş olması, çalışıyor olması lazım. Testini yapalım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Aynı zamanda bu cihaza ben kontak anahtarı montajı yapacağım. Şu an uzaktan kumandası sökülü. Şu lehim makinemizi bir çıkaralım. Lehim makinemizi buradan alalım.
Şu an lehim makinamızı aldık. Soketimizi takalım. Evet. Şu an kontak anahtarı montajından önce denemek için. Evet, şöyle gördüğünüz gibi voltajımız geldi. Ekranımızı açıyoruz. Evet, kornamız çok güzel çalışıyor. Evet, kornamız oldukça güzel. Yüksek sesle. Evet, bakalım. Herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi orijinal tuşundan çalıştırıyoruz. Herhangi bir problemi yok. Evet, korna montajımız da bu kadardı. Yani biraz kolay gibi gözüküyor olabilir ama tesisatı araştırmak, tesisatı bulmak, güzel bir işçilik yapmak önemli. Şimdi ekranımızı kapatalım. Ekranımızı kapattık. Sonra kontağımızı kapatalım. Dediğim gibi kontak anahtarı montajımız gerçekleştirilecek bu cihaza. Cihaz kontak anahtarlı olacak. Uzaktan kumandalı değil. Soketini çekelim. Evet, şu anda korna montajımız bitti. Hayırlı olsun diyelim. Korna montajımız bu kadardı. Orijinal gibi dediğim gibi yaptık. Şurada tesisat da burada. Yani RX7, RX8 serisine de kornamızı yapıyoruz. Her türlü cihazlara kornamızı, yani Onvonun bütün cihazlarına kornamız mevcut. Her birinin voltajına göre ayarlanmış şekilde ve orijinal tuşundan çalışacak şekilde. O yüzden korna isteyenler jenerikte olan Instagram adresimize onvo.scooter Instagram adresimizden bizimle iletişime geçebilirler. RX7 serimizde artık güçlü sesli kornamıza kavuştu. Artık güçlü bir kornamız var. Tesisatı zarar vermeden artık orijinal güzel kornamız var. Hayırlı olsun. Şimdi dediğim gibi bundan sonrası artık kontak montajında. Ondan sonra cihazda herhangi bir elektriksel işimiz kalmıyor.